Halkların Demokratik Partisi Ordu'da seçim çalışmalarını sonlandırmayı tartışıyor. H D P bileşenleri olan Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Eş Genel Sözcüsü Naci Sönmez, Ordu'da seçim güvenliğinin bozulduğunu, demokratik ortamın zehirlendiğini ileri sürdü.
Onu konuşuyoruz. Arkadaşlarla bugün de bir değerlendirme yapacağız. Giresunlu ve Ordulu arkadaşlarımızla.
Halkların Demokratik Partisi bileşeni olan Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Eş Genel Sözcüsü Naci Sönmez'in konuşuyoruz dediği konu seçim çalışmalarından çekilmek. Naci Sönmez, H D P bileşenlerinin seçim çalışmalarından çekilmeyi tartıştığını, seçim güvenliğinin bozulduğunu, demokratik ortamın zehirlendiğini ileri sürdü. Sönmez, sokağa çıkıp eşkıyalık yapacak halimiz yok diyerek saldırıyı yapan grubun Türkiye ile ilgili bir derdi olmadığını, seçim çalışmalarının bu şartlarda sürdürülmesinin mümkün olmadığını kaydetti.
Arkadaşlarımız ciddi ciddi seçim çalışmalarından çekilmeyi tartışıyorlar. Adaylıktan çekilme yok. Yani yine e, Halkların Demokratik Partisi olarak seçimlerde oy pusulasında adımız olacak. Vedat Şensoy Büyükşehir adayımız olarak e, devam edecek. Ancak şöyle bir şeyi tartışıyor arkadaşlarımız. Gayet de doğal, bu politik bir tutumdur. E, seçim güvenliği bozulmuştur. Demokratik ortam zehirlenmiştir. Ee, bizim yapabileceklerimiz bunun ötesinde değildir. Sokakta çatışıp eşkıyalık yapacak halimiz yoktur. Bu yörede seçim çalışmaları açısından güvenliğimiz sağlanmadığı sürece sokaktaki seçim çalışmalarını sürdürmemeyi tartışıyor arkadaşlar. Seçim çalışmalarını sonlandırmayı tartışıyorlar. Seçim çalışmalarının bu şartlar altında sürdürülmesi mümkün değil. Ama bu barış için, demokrasi için, özgürlükler için, adalet için yürüttüğümüz e, mücadeleden geri adım anlamına gelmiyor. Biz bundan sonra da bu bölgede çalışma yürüteceğiz. Ama bu kalan yirmi gün içerisinde e, artık bunu seçmenin iradesine, ordunun, kamuoyunun vicdanına topu atmayı tartışıyoruz. Biz buraya barışçıl bir şekilde geldik. Hiç kimse şunu söyleyemez. O günkü yürüyüşümüzde, o gün burada kullanılan dilde tahrik ettiler. Şöyle laf edildi, böyle laf edildi. Basında masında bir yerde göremiyorum şu anda. Çünkü yok böyle bir şey. Ne Ertuğrul Kürkçü'nün konuşmalarında, ne bizlerin herhangi bir hal ve hareketlerinde, konuşmalarında bu bölge insanının e, rahatsız edecek, e, saldırganlaşmasına sebep olacak bir şey yapmadık. Organize bir şeyle karşı karşıya kaldık. Çok büyük değildi. İsimleri de biliyoruz. Üniversitede bir öğretim üyesinin bu işleri e, organize ettiğini istihbaratını alıyoruz. Onu da bu hafta e, kamuoyuna duyuracağız. E, çok marjinal. Aslında ordunun yerel insanları da değil ilk bu hareketi başlatanlar. Ama böyle başlayınca, emniyetle müdahalesini yapamayınca doğal olarak ordunun diğer e, yerelinden de insanlar tahrik oluyor. Bir de buradan ordulara şunu söylemek isterim. Buradan arıcılar gidiyor Güneydoğu'ya. İş için gidenler oluyor.
Yani ben hiç duymadım Diyarbakır'da, Siirt'te, Hakkari'de insanlar Türk olduğu için, Karadeniz'den geldiği için saldırıya uğramış olsun. Kuzey Irak'ta binlerce insan çalışıyor. Ee, şimdi bu niye bizim buralarda oluyor? Yani bu ciddi bir sorunumuz var bizim. Milliyetçi Hareket Partisi gidiyor Diyarbakır'da miting yapıyor. Ama ben bir Karadenizli olarak, bir Ordulu olarak utandım açıkçası. Ben e, bunun Ordulular tarafından telafi edilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ertuğrul Kürkçü'ye o gün bir şey olsaydı orada. Hiçbirimiz istemeyiz ama ölümüyle sonuçlanan bir şey olsaydı. Türkiye'de neler olabileceğini düşünmeyen bir gruptur o. Yani Türkiye'nin geleceğini düşünmeyen bir gruptur. Ne olurdu acaba İstanbul'da, Ankara'da?